Mermi fısıltısı sana alerji yapıyor. Betim benzin atıyor Kur'an çarpsın.
<laughs> Hadi lan oradan. Sen beni geçen akşam görecektin. Kurşunlarla dans ediyordum, dans. <laughs> Hem ben size bir şey olacak diye endişelendim. Yoksa böyle kurşun sesi bana manita sesi gibi geliyor. Çatapata, çatapata, tatlı tatlı.
Ya he he. Aa, babalardan gene ağır misafirlerimiz var. Ali Rıza da yok, ne yapacağız?
Rahat ol oğlum. Ali Rıza yoksa biz varız lan. <laughs> Allah Allah.
Abileriniz yok mu?
Sana abi mi lazım? Biz varız.
Efendim Ramço.
Abi geldi gene bu manyak.
Kim?
Abi kaç tane manyak var? Burak Ersoylu geldi.
Ellemeyin, geliyorum ben.
Fikret, getir. Dök Fikret, dök. Madem bu işlere merak sarıyorsunuz, heh, eğitim şart. Bunlarla pratik yapacaksınız. Allah'ın, Ali Rıza'nın malları bunlar. Eğer kabiliyet görürsem bunların gerçeğini de veririm.
Ali Rıza da geldi.
Ne işin var lan senin burada?
Ali Rıza, ben olsam bundan sonra Burak Ersoylu'yla konuşurken biraz daha dikkat ederim. Ben artık senin patronun sayılırım. Haşmet Ağa söylemiştir herhalde, değil mi? Eğer emrim altına girersen ee, belki bir şans daha veririm sana.
Çok cömertsin.
Ali Rıza, sen benim eski ortağımsın. Sana yaparım bir güzellik. Sen yeter ki benim emrimin altına girmeyi kabul et. Bak ben sana daha neler vereceğim.
Kıvırma lan. Senin niye buraya geldiğini biliyorum. Tadını çıkarabildiğin kadar çıkar. Çaldıklarını elime geçirince gör bak ben nasıl tadını çıkaracağım.
Yorma kendini Ali Rıza. Şu acı gerçeği kabul et. Sen bana en fazla ufak tefek arızalar çıkarabilirsin ve benim de onları çözmem beş dakika. Bugün olduğu gibi. Hadi Fiko.
Usta bu niye gelmiş? Ben anlamadım hiçbir şey. Ha?
Bizi yoklamaya gelmiş Fatih. Belli ki doğru iz sürüyoruz ha?
Mamço. Sen bir şey anladın mı?
Vallahi bu mevzudan ben ne anladım biliyor musun? Ali Rıza bu manyağı öldürür.
Ee ne diyorsun abi?
Bir şey bildiği yok. Hatta kafası orada bile değil. Boşuna tribe soktun beni.
Açıyorum o zaman şarkını.
Kapat şunu Fiko.
Ne oldu ki abi?
Abilik dönemi bitti. Babalık dönemi başladı. Sana söylüyorum. Biraz işin ciddiyetini kavrayın. Biraz ağır olun. Artık böyle.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk Rukiye anne.
Ee, gelmeyecek misin?
Yok, ofise geçiyorum ben. Ben dün gece için geldim. Yani kan lekesi görünce ben bir anda çok meraklandım. Seni de telaşlandırdım. Önemli bir şey yokmuş herhalde, değil mi?
Ben gittim daha sonra. Kötü bir şey yok. Doktor hanım zaten fazla kalmadı, çıktı.
Ben de seni boşu boşuna rahatsız etmiş oldum. Kusura bakma.
Rica ederim, ne rahatsızlığı.
İnsan üst üste kötü şeyler yaşayınca kötü düşünmeye alışıyor herhalde.
Haklısın.
Tamam. Emine'ye selam söyle o zaman.
Tamam, söylerim canım.
Murat.
Ofiste aradım. Asistanım bugün gelmedi dedi. Evde de olmayınca.
Burada kimin oturduğunu biliyorsun. Burada olacağımı tahmin ettin. Ona rağmen beni bekledin, öyle mi? Bazen sana kötülük yaptığımı düşünüyorum.
Kardeşim Burak. Kendini bildi bileli hep Halide'nin peşinde. Halide ona hiçbir zaman umut vermedi. Hatta umut verici bir davranışta da bulunmadı. Hatta Burak ne zaman kapıyı aralamaya çalışsa o hep yüzüne kapattı kapıyı. Burak'a sorarsan onunki büyük aşk. Halide'ye sorarsan sevimsiz bir saplantı.
Aşk zaten saplantılı bir şey değil midir?
Değildir. Ben karşılıksız aşka inanmam. Elbette sevdiğin için mücadele edersin. Elbette gönlünü kazanmak için çabalarsın. Ama bir yere kadar. Aşk iki kişiliktir. İki kişinin bir olmasıdır. Bir olup çoğalmasıdır. Bir yerden sonra vazgeçmeyi bilmezsen hastalıklı bir hal alır. İşte ben de bugün buraya tam da bu yüzden geldim. Benim hayatımda ikinci bir hastalıklı ilişkiye yer yok. Hoşça kal.
Efendim?
Adamın telefonundan yer tespiti yapamıyoruz. Sinyal kesici kullanıyor herhalde.
Tamam, ben de bir atölyesine bakayım, belki buradan bir şey çıkar.